Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber markete gelen atıştırmalıkları deniyoruz. Yeni gelen ama bu yeni değil.
Sen tutuyorsun.
Part 4. Arkadaşlar aslında bu yeni değil. Bayağıdır var ama büyük diye göstermek istedik. Şimdi açıyoruz. Sesini.
Aa, bir dakika. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ha? Ne?
Yoksa bu kadar büyüklüğünde bir çikolata mı?
Evet.
Ben şimdi bak paket paket var zannettim.
Ya bak ben şunu da bir şey yaptım ya. Şöyle baksanıza şuna.
Hadi yiyelim şimdi.
Bekle kız, şöyle bir bölüm böleceğim. Heh. İlk sana ilk bana, tamam mı?
3, 2. Mük, mük, tek mük.
Ama sanki diğerlerinden farklı gibi.
Bence de.
Baştan çıkarım ya.
Bay aşko. Bay aşko. Şşt, kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutma.